Ağacımız kivi ağacımız. 12 yıl önce diktik. Verimi çok yüksek. Her sene kivimizi veriyor. Yarısını dağıtırız, yarısını satarız. Buldan topraklarında yetişebilecek bir ağacımız. Asma gibi oluyor. Tellere sarılıyor. Herkes yetiştirebilir. Sadece bol su istiyor. Suyu seven bir ağacımızdır. Herkes yapabilir, yetiştirilebilir. Kivi ağacımız bir erkek bir dişi olarak dikilir. Suyu çok sever. Lezzeti çok güzeldir.